Ama vallahi tehlikeli. Çok dara var. Vuracağız motorun altını vuracağız. Ooo. Motor aşağı gidiyor Allah. Daha en dar yere gelmedim oğlum. Daha gelmedim oraya, gelmedim. Bak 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 aşağı gidiyor motor. Vallahi aşağı gidiyor. Fark etmeye olmaz. Düşer. Allah gidiyoruz bir şey yani. Bakalım ne olacak. Bekle sen geçme, seni video çektim. Ben geçtim şu an. Öyle. Geleyim mi? Tutayım seni bence o taraftan. Düşme bak. Ani gazlar verme. Çok dar bir alan gerçekten. Yavaş. Çevirme o tarafa direkt şeyi. Gidonu çevirme. Tamam güzel. Öyle barajı göstereyim dur. Öyle manzara. 10 numara. Valla gidiyoruz ama nereye gittiğimizi bilmiyoruz yani. Yürüyerek bile geçmedik burada. Evet. Ortalar var. Yavaş gel buradan. Oo aşağı kayıyor. Dur pompalıyla sıkacaklar şimdi bize. Bu yola mı girelim mesela? Buraya mı gidelim mesela? Yoksa şöyle mi gidelim? Ama öyle bir yere gitmiyormuş gibi. Böyle gidelim böyle. Yok yok ormana gidelim gel. Nerede? Hadi ormana gidelim gel. Dayı bize bakıyor ciddi valla. Ayı mayı çıkmaz inşallah. Valla biraz sıkıntılı yerlerden <laughs> gidiyoruz ama inşallah bir şey olmaz. Çok kum var, düşme ha. Tekerleklerini de iyi biliyorsun. Aynı yol, o yol da buraya çıkıyormuş. Şey. Az önceki o yola birleşecek burası. Yavaş gel, çukur var. Çok çukur var, dikkat et. Sen önümden git istiyorsan ben seni videoya çekeyim çünkü. Böyle gözükmüyorsun çünkü. Geç. Öne geç sen. Bak o yol. Gördün mü? Git bakayım şu sağa gir, tamam mı? Sağa gir. Düz gitme. Bak, aha o sağa. Gir gir o sağa gir, o sağa gir.
Ben kaskımı videoyu kapattım. Hadi açayım. Şimdi tam manzaramı. Sür sür. Düz düz. Düz git, düz git. Düz bayağıdır gidilmemiş gibi duruyor. <laughs> Bayağıdır gidilmemiş bir yolda gidiyor. Allah Allah. <laughs> Ayı kaldırıyor lan. Sakın motoru bırak kaç ayı gel. <laughs> Yok, yol yok ki orada. Yol olsaydı oradan giderdim. Ağaç kökünden kasıt onun. Evet. Ne oldu? Yok. Oraya gidemiyoruz. Ayak koyma yere, ayak koyma. Ayak koymadan sür. <laughs> Çukurlara bak. <laughs> Oo, sistemse takılma ha. Vallahi keser atar diğer tarafımızı.